Dünya koronavirüsle mücadele ediyor. Batı medyası ise algı oyunu peşinde. Amerikan ve İngiliz basınının Amerika Birleşik Devletleri'nin koronavirüse karşı Avrupa'dan gelen seyahatleri yasaklama kararına dair haberlerinde İstanbul'da bir camideki temizlik fotoğrafını kullanması dikkat çekti. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Murat Kırık bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz yayınımıza. Gerçekten farklı bir algı operasyonu olduğunu söyleyelim. Ee, bu algı operasyonu ile başlayalım. Neler söyleyeceksiniz?
Evet Nilgün Hanım, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Gerçekten özellikle son dönemlerde Türkiye'nin koronavirüsle mücadelesi gerçekten takdire şayan. Bugün baktığımızda herkes, devletin her kademesi yoğun bir şekilde, yoğun tempo içerisinde çalışıyor. Öncelikle ben kendi adıma, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı adına çok teşekkür ediyorum. Ancak biliyorsunuz Batı medyası özellikle bu tarz dönemlerde sürekli algı yönetimi ve algı operasyonlarını başarılı bir şekilde yürütüyor. Sizin de az önce söylediğiniz en temel örneklerinden bir tanesi özellikle New York Times ve Washington Post gibi e, Amerika'nın en fazla okunan gazeteleri arasında yer alan bu iki gazetenin özellikle yapmış olduğu algı yönetimi oldukça dikkat çekici. Burada şunu ifade etmemiz gerekiyor. Bu görselleri karşılaştırdığımız vakit özellikle Taksim'in yoğun şekilde kullanıldığını görmekteyiz. Neden Taksim seçilmiş? Özellikle Türkiye dendiğinde akla Taksim Square dediğimiz direkt olarak hani nasıl bir Eyfel Kulesi varsa, nasıl bir özgürlük anıtı varsa Türkiye'nin de simgesi Taksim'dir. Dolayısıyla burada baktığınızda yeni yapılan camiyi koyarak işte e, oralara gitmeyin, oralarda koronavirüs var. Dolayısıyla yurt dışına çıkış yasağına Türkiye'yi de dahil etmeye çalışmış gibi bir algı oluşturmaya çalıştılar. Özellikle baktığımızda bu görsellerin çok yoğun şekilde sosyal medyada da paylaşıldığını gördük. Çünkü sosyal medyada da virüs etkisi diye tabir ettiğimiz e, domino etkisiyle birlikte doğrudan tüm kullanıcılar arasında paylaşıldığını görüyoruz. Özellikle bu tarz Batı medyasının yapmış olduğu manipülasyonlar biliyorsunuz birçok harekatımızda da, askeri harekatımızda da karşımıza çıkmıştı. Burada da yanıltmadı bizi. Özellikle baktığımızda İngiltere'ye ve Türkiye'ye aslında otuz günlük bu periyotta herhangi bir çıkış yasağı gözükmüyordu. Çünkü gerçekten koronavirüs konusunda Türkiye gerçekten yeni tip koronavirüs diyelim, o daha doğru olacak. covid on dokuz olarak ifade ettiğimiz. Bu noktada gerçekten çok başarılı bir noktadayız ve özellikle baktığımızda ancak sosyal medya ve medya açısından değerlendirdiğimizde yani bazı cenahların, bazı kesimlerin inanın bunun bir salgın haline gelmesini isteyen türde paylaşımlar yaptığını görüyoruz. Ancak bu noktada burada da sosyal medyadaki bu virüsün de yayılması hızlı şekilde önlenmiş oldu.
Dün itibariyle Nilgün Hanım sosyal medya üzerinde manipülatif ve dezenformatif paylaşım yapan yirmi dokuz hesaba adli işlem başlatılmış oldu. Bu hesaplar halkı paniğe ve korkuya sevk etme gerekçesiyle bu yirmi dokuz kişi gözaltına alınmış oldu. Bu tarz dönemlerde, bu tarz kriz ortamlarında ya da krize müsait dönemlerde mutlak suretle dijital bilinci aşılamamız gerekiyor. Özellikle her yaştan, her kesimden bu kullanıcıların mutlaka bu bilinci aşılaması büyük önem arz ediyor Nilgün Hanım. Çünkü sosyal medya...
Ali, Ali Murat Hocam, şimdi ekranlarımıza bir son dakika gelişmesi var.
Buyurun.
O son dakika gelişmesinin ayrıntılarını konuştuktan sonra hemen sizin son cümleleriniz için geri döneceğim.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı az önce bu son dakika bilgisi ekranlarımıza gelmeden önce Ali Murat Kırık'la konuşuyorduk. Hocam kaldığınız yerden lütfen cümlelerinizi alalım.
Evet efendim. Öncelikle sosyal medyada bu tarz dönemlerde ya da sosyal paylaşım ağlarındaki gruplarda çok fazla bilgi kirliliği, dezenformasyon dolaşıyor. Ses kayıtları, görüntüler, görseller paylaşılıyor. Özellikle Nilgün Hanım baktığımızda Çin'de yaşanan vakaların Türkiye'de yaşandığı gibi bir algı oluşturulmaya çalışılıyor.
Aynen.
Sağlık Bakanlığı'nın, devletin bu noktada verileri sakladığı, işte ölümleri paylaşmadığı gibi sahte ses kayıtları dolaşılıyor. Lütfen vatandaşlarımızın da mutlaka birçok gruba üyedirler, birçok grupta yer alıyorlardır. Lütfen hiçbir şekilde panik yapmasınlar. Zaten sosyal medya teröristlerin de amaçladıkları bu. Terör örgütlerinin de amaçladıkları bu. Halkı paniğe ve kaosa sürüklemek. Lütfen ama lütfen bunlara çok dikkat ediyoruz. Hiçbir şekilde kıyas ve teyit yoluna gitmeden bunları beğenmiyoruz, paylaşmıyoruz ve Nilgün Hanım T R T gibi, Anadolu Ajansı gibi, Sağlık Bakanlığı gibi, e, İletişim Başkanlığı gibi, Cumhurbaşkanlığı gibi devletin resmi kurum ve kuruluşlarından yapılan bir açıklama yoksa lütfen bu bilgiye doğrudur, gerçektir, paylaşalım, yayalım. Bunları lütfen yapmıyoruz. Bunları yaptığımız an gerçekten büyük sorunlarla, büyük bir kaosla karşı karşıya kalıyoruz. Ve Nilgün Hanım özellikle son dönemlerde yine karşımıza çokça çıkıyor biliyorsunuz. İnternet simsarları giderek artmaya başladı. Sosyal medyada ve sahte internet siteleri, sahte internet alışveriş siteleri ortaya çıkartmaya başladılar. Şu an biliyorsunuz Sağlık Bakanlığımızın da yapmış olduğu açıklama dezenfektan ve kolonya noktasında biliyorsunuz çok önlemler aldılar ve kolonya ve dezenfektan kullanımının önemini vurgulamışlardı ve internet simsarları bu noktada kolonya, sahte kolonya ve sahte dezenfektan ürünleri üreterek, oluşturarak bunları internet ortamında, sosyal medya hesaplarında paylaşmaya başladılar.
Evet.
Bunların içerisinde ne olduğunu bilmiyoruz. Ne işte e, o kolonya rengini vermesi nedir?
Aynen.
O sarı rengi nereden oluşturdu? Kimyasal nedir? İçinde ne var ne yok bunları bilmiyoruz. Lütfen Nilgün Hanım bu konuda da vatandaşlarımız çok dikkatli olsunlar. Sosyal medyada sahte internet ve alışveriş sitelerine itibar göstermesinler. Buralardan lütfen internet ortamında işte kolonya var, kolonya satıyorum, işte maske var satıyorum.
Aynen.
Lütfen Bunlara dikkat etsinler ve bu ürünlere hiçbir şekilde itibar göstermesinler. Bunları almasınlar Nilgün Hanım ve tabii ki hijyenlerini korusunlar. Sizlere de efendim sağlıklı ve güzel günler diliyorum tüm ülkemiz adına da Nilgün Hanım.
Çok teşekkür ederiz hocam bizimle birlikte olduğunuz için. Şimdi o anlatılanların bir de hukuki boyutunu konuşmamız lazım. Hukuki boyutunda da çünkü önemli yaptırımlar var. Şimdi e, doçent doktor e, Fahri Göçen, e, Gökçen Taner bizimle birlikte. Hocam e, önemli. Az önce e, Ali Murat Kırık da sosyal medya üzerinden tabloyu söyledi ama bunun bir de cezası var. Elinizde kalın bir şekilde Türk Ceza Kanunu'nu da getirdiniz.